Evet arkadaşlar, herkese günaydınlar tekrardan. Yeni bir günden herkese merhabalar. Evet, şimdi bir önceki videoda konuştuğumuz o tuktukçu abiyle bugün o tren istasyonunu markete gidiyoruz. Bak abi gelmiş burada. Bizi bekliyor. Şurada. Tuktukumuz da burada. Evet, oturmuş. Şimdi beraber gideceğiz. Hadi bakalım. Good morning.
Yeah.
How are you?
Good. YouTube, huh?
Yes.
Oh, you back to the Mexico, huh?
I will go. Evet, şimdi biniyoruz abi, hadi bakalım. Evet, şimdi tuktukla gitmeyeceğiz diyor. Yol uzun zaten, tuktukla gidilmez. Sadece hani sizi almaya geldim diyor tuktukla. Ne istedi? Şimdi gidiyoruz, hadi bakalım. Ne oldu az önce, ben anlamadım orayı.
Ya biraz geri alabilirsin dedi.
Ha, koltuğu mu geriye aldı?
Hı hı.
Where you from?
We are from Turkey.
From Turkey.
Turkey.
Yeah.
What the name of the city?
Ne güzel bir şeymiş bu.
Istanbul.
Istanbul.
Yes, Istanbul.
Okay.
Trabzon.
Trabzon.
Antalya.
Hmm?
Antalya.
Do you know Antalya?
Antalya.
Antalya.
Antalya. Antalya.
Antalya.
Yeah.
Yeah. I will show you from my phone.
Nearby Turkey ป่ะ
No.
A Turkey holiday city.
Like
Holiday city.
Oh, okay.
I will show you.
Hani Trabzon dünyanın merkeziydi kardeşim? Herkes tanıyordu.
Değil oğlum, o değilmiş o. Kırşehir'miş orası. Kırşehir dünyanın merkeziymiş arkadaşlar bu arada. Antalya is here. Yeah.
Oh, okay.
Yeah.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi size? Vallahi sabah sabah bir etli ekmek çekti canım.
Konyalı. Konyalım yürü. Adamın canı sabah sabah etli ekmek çekiyor, görüyorsun. Kardeşim bugün 2 saatlik kartı taktım. O kadar boş şeyleri çekebilirim ki hiç sıkıntı yok. Az biraz bir yolumuz kaldı. Şimdi geldiğimiz yerde böyle bahçeler, tarlalar başladı. Bakın muz, ananas, mango var, Hindistan cevizi var. Bir sürü böyle bahçeler, pirinç bahçeleri. Evet, şimdi bir markette durduk arkadaşlar. Bir şeyler içeceğiz. Atıştırmalık bir şeyler alacağız. Sonra yola tekrardan devam edeceğiz. Çok sıcak var bu arada ya, yemin ediyorum. Bu sıcak böyle bir şey yok. Bir de sanırım bilmiyorum neden oldu. Böyle odadaki klimadan olmuş da olabilir. Boğazlarım inanılmaz kötü. Böyle bir ağrı var. O yüzden biraz sesim kısık. Bundan sebep kusura bakmayın arkadaşlar. Böyle şimdi de biraz atıştırmalık bir şeyler bakalım. Sonrasında yola devam. Hadi bakalım. Evet, bu arada ben bir kola aldım. Bir hamburger, bir de tost aldım arkadaşlar. Burada bu arada fırın var. Bunlar burada sıcak hazırlayacak abla. Bu şekilde. Daha bir sürü burada sandviç çeşitleri var ve genelde fiyatları da Şöyle göstereyim. 35 bahtla 20 baht arasında gidip geliyor. Bu şekilde göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi ufaktan atıştırmalık bir şeyler aldık. Ve yola devam ediyoruz. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Göstereyim. Hello.
Beautiful girl, beautiful girl.
Floating market. <laughs>
Follow, follow, follow.
Evet, şimdi bir ticket bakacağız tur için.
ตรงไหนตรงไหน
Bakalım ne kadarmış.
สวัสดี ครับ Welcome to floating market.
Hello.
How many people you have? การ ชุดนั้นไว้นะ Three.
Three.
Let me explain for you about the trip. We have so many activity up here. What you like, you can choose.
Abi şimdi burada iki tane bilet tarzı var. Bir tanesi 3000, diğeri 4000. 4000 olan bütün her yeri gezdiriyor sana. Bu arada bu Buda heykeli de bir bahttan oluşuyor.
This temple.
Bir bahttan 100.000 adet ile Buda heykeli yapmışlar. Bu da uyuyan Buda olarak geçiyor. Bunun biz...
Elephant is separate. If you want, can do that.
Okey. Yani bak fil diyor ayrı diyor. İstersen diyor onu diyor filin üzerinde geçebiliyorsun. İstersen diyor onu diyor orada diyor ayrı diyor seçebilirsin. Bu değil. Biz de bütün her yeri gezdiren 4000'lik botu alacağız. Her yeri gezeceğiz arkadaşlar. 2 saat sürüyormuş bu tur. Şimdi birazdan başlıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi 3 kişi olduğumuz için biraz daha haliyle uygun fiyata geldi. Siz buraya daha böyle kalabalık gelirseniz daha da uygun fiyata gelir arkadaşlar. Yani şöyle düşün. 4 kişi geldin 1000 baht. 8 kişi geldiğin zaman her türlü kurtarır yani 500 bahttan. Şimdi şöyle bineceğiz. Hello.
Hello, thank you.
Oops. Evet. Ön koltuk VIP. Bindik. Şimdi bottayız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, şimdi bottayız. Gidiyoruz. Hello. Bak hiç duymadı dayı beni. 3'ten 2'ye çek abi. Bot trafiği var bak, bir tane daha çalıştırdı abi orada.
Hayatımda ilk defa böyle kendime bir şey yaşıyorum ve böyle bunu.
Hello. Geldiğimiz zaman o fotoğrafı, az önceki çektirdiğimiz o fotoğrafı diyecek ki işte atıyorum 500 baht bu fotoğrafı istiyor musun? Ya bunlar var ya çok fenalar ya. Abi biz kendimiz çekiliriz fotoğraf. Burası biraz şey bir ya böyle hani tam olarak turistik bir lokasyon olduğundan kaynaklı arkadaşlar biraz pahalı yani. O sebepten minimal minimal harcamalar yapacağız. Ama burayı görmeliydik. O yüzden 2 saat boyunca bir de problem yok. Yani buna değer mi dersen değer abi. Bu arada bir ufak pazarlık yaptık. Totalde 110 dolara denk geldi bu bilet. Hemen burada bir başlangıç marketi. Böyle bu arada sıralı sıralı marketler olacak. Buranın olayı bu yani arkadaşlar. Sıralı sıralı marketleri göreceğiz burada. Damnoen Saduak diye geçiyor. Hello. Burası böyle nehrin üzerine marketler kurulmuş arkadaşlar. Mevzular böyle yani. Bu şekilde marketler var.
Evet, magnetler. Bu da. Evet, şimdi böyle bir markette bizi durdurdu. Şimdi buradan böyle bakacağız arkadaşlar. Thank you. Coconut sugar deneyebilirmiş bak buradan. Burada satılıyor şekerleri. Hadi deneyelim. Evet. Bu coconut şekeri suyu. Bir koklayayım. Oo. Bayağı iyi. Tatlı, inanılmaz tatlı böyle. Şekersiz bu arada. Yani coconut'ın kendi şekerinin şekeri var bunda. Kendi şekerinden yapılma. Yani direkt olarak doğal. Ekstra şeker yok. İnanılmaz lezzetli. Can I try that?
จ้า candy.
Bak bu da pestil gibi. Coconut şekeri. Bak burada 60 bahata satıyor. Evet, tadı benziyor. Tadım olarak. Evet, burada bu şekilde. Thank you so much. Bayağı lezzetliymiş bu arada. Evet, burada da şapkalar var arkadaşlar böyle. Burası da bu şekilde. Yelpazeler.
Sen bir kullan, ondan sonra ben bakayım.
Bayağı ağır ama.
<laughs>
Hakikatli yani. Ablalar var böyle. <laughs> Evet. Hadi gidelim. Daha görecek çok yerimiz var. O sebepten dolayı gidelim. Aha, bizim kanka müzik açmış. Ops. Evet, tekrardan bindik arkadaşlar, gidiyoruz.
Arada bir stop ettiriyor.
Yavaş abla, elini al elini. Dayıko. Elini al ya. Oğlum çarpacağız, manyak adam. Abi burada yine bir kıyafetçi var. Böyle sıralı sıralı marketler. Oğlum yatmayın yana. Bu niye böyle yan yattık gene? He, bu arada harbiden eşya taşıyoruz. Bak abla az önce oradan bir paket verdi. Dedi ki bunu bizim dedi Hakkı'ya dedi götür dedi. <laughs> Şimdi aldık onu. Hakkı abiye vereceğiz. <laughs> Hadi bakalım. Bak Hakkı abiye verdi şimdi transferi. Yola devam. Bir de ücretsiz teslimat aynı gün içerisinde arkadaşlar. Görüyorsun. O kadar hızlı. O kadar hızlı. Buralarda ev arkadaşlar bu arada.
Vay dayımın karizmaya bak. Dayı yemin ediyorum Ferdi Tayfur'a benziyorsun.
Ya oğlum sen nasıl bir çarsın ya? Neymiş burası? Open yazıyor.
Open yani, espri yaptım.
Ha, barmış. Ha, meyveden alalım mı ya? Meyve alalım mı? Hello.
Evet.
Ne alalım? Şey alalım mı? Çilek.
Passion fruit อันนั้นนะสตรอเบอรี่ number one
Strawberry and pineapple. You have a discount for me.
ไม่ได้แล้วค่ะสตรอเบอรี่ expensive please สตรอเบอรี่ expensive cheaper ละ Please sir cheaper price for you สตรอเบอรี่ expensive please I cheaper แล้วค่ะ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ Cannot sir please <laughs>
But I think you have a discount for me. 3.5. 3.5. No. Tamam abla. Tamam. 400. 300.
Yeah.
Tamam, 300'müş, 300. Thank you.
ขอบคุณค่ะ เรียบร้อยครับโด เรียบร้อยครับ ขอบคุณมากโด โด thank you bye bye โดเดี๋ยวมานะ ลูก
Thank you. Bye bye. Evet, meyve aldık. Şimdi yola revan olmaya devam arkadaşlar. Bak bunun motoru da böyleymiş bu arada ha.
Dalga
Bir tane pervane var ta ucunda. Bu şekilde hareket ediyor.
Ya ne bileyim ben ismini. Dayı ne
Evet. Çilek bu şekilde ve çok lezzetli arkadaşlar bu arada. Hafif böyle beyaz, tam olmamış gibi ama tadı gerçek manada 10 numara. İnanılmaz lezzetli. Bayağı beğendim. Bu kankalara da çilek ikram ettik az önce. Bu biraz daha yapay. Bak abi kürekle götürüyor.
Ya ne yapayım?
Kardeşim az bir şey beni sal daha, kurban olayım ya. Bak bizimki bayağı böyle demirli memirli. Bunlarınki bayağı ilkel arkadaşlar. Şemsiye var. Dikmişler, kürekle çekiyor. Hello. Bizimki motorlu. Bu böyle kürekle. Baksana ablalar çekiyorlar kürek. Burada öyle şey yok yani. Burada bayağı yoğun trafik var bu arada. Ana yemin ediyorum var ya abla harikasın ya. Ananı satayım. Tipe bak. O sandalyede oturanı gördüm ben. He. Yavaş abi bize vuracaksın. Bunlar yara satıyor bak orada da. <laughs> Ama abi niye suya atıyorsun ki? Evet burada da komple böyle hayvanlar alemi varmış. Bak teyzenin yanında yılan var burada bir tane. Gördün mü? Bilmiyorum gözüktü mü ama abi yılanlar bir de kocaman ya. Ben de onu diyecektim. Ananas gerçekten lezzetliymiş bu arada. Yavaş vuracağız. Vuracağız. Vurmadık. Helal lan, hep bizi fake'e getiriyor ha. Ananas gerçekten lezzetliymiş bu arada. Evet burada arkadaşlar gemilerin tamir edildiği tersane var. Minik tersane. Evet şimdi arkadaşlar Floating Market'in tam olarak girişi bu.
Yani su üzerindeyiz de.
Az önceki yerler ara sokaklarıydı. Burada bir hayvan var da duyamadık. Evet burada kafeler. Burada böyle mangalcı var bak. Tipe bak. Yılana bak. Ano. Her şey suyun üzerinde. Genelde.
How much? Tamam sorduk ya. Hanım beni uzattı da.
Şu adamdaki yılana bakar mısın abi? Soracağım şimdi. Abi o yılana öyle nasıl davranıyorsun ben anlamıyorum bu. Niye seni ısırmıyor, bir şey yapmıyor? Baksana hayvan ne kadar halinden mutlu yani. Biz ne kaç paraya biz okeyiz? How much? Ne istiyor snake ya? Tamam dur bekle görelim. Hadi gelin gelin de görelim. Hello. Şuna bakar mısın?
Lemur.
Aa, tipe bak. Merhaba bebek.
Coming, you see.
Abi şuna bakar mısın?
Çok büyük. How much for take a photo?
Take one.
This or how much? Show me. For one.
Lan korkuyor.
1500 diyor. Is right? 1050. This is too much. Okay, how much this lemur?
Same, same.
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 Abi aynı fiyatmış. 1500 diyor. 1500 çok fazla.
1500 diyor. Çok fazla 1500.
Şuna bak. Şuna bak. Bebek, merhaba bebek. No, still too much for me.
Give me more, please.
I write you. This one is
Give me more.
ให้เดินเก็ตเอง
โอเค
Ya.
no.
อ้าวมา โอเค
Okay. <laughs> Tamam, 500'e bağladık. 1500 dedi, 500'e bağladık.
ฮัลโหลอะไร
Aşkım.
ลูกสาว
Look camera.
Abi bu çok başka bir olay ya.
Ver telefonu ver.
Bir dakika. Baksana bacağıma sarılıyor. Aa.
กลับกล้องไงวะ
Hayır. No, no brother, please.
Look camera.
No, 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 no.
เอาถ่ายนี้ ด้วยถ่าย นี้ด้วย โอเค no no
No, please, no.
ไอแม่
โอ้ โอ้ Give me hand.
Oh.
Pass.
Eski sevgilimle ben.
คนเดียว
Aşkım.
เดี๋ยว
Yavrum neredeydin?
เดี๋ยว ดู
Uzun zamandır görüşemiyorduk seninle. Brother, take please, okay.
One more. One, two, look camera. Look camera.
Abi perişanlık. Yemin ediyorum sana var ya, hayvan en son benden giderken, yani adam alırken onu ayağıma sarıldı. Böyle hani var ya, çok sıkıntı ya.
Abi
Ya zararsız normalde ama abi terletti yani, anladın mı? Çok yoruldum ya.
hala kendime gel. Sonra kayda gireceğim tekrardan.
Trafik sıkıştı burada hep beraber. Aa merhaba, nasılsınız? <laughs>
Merhaba.
Uzun zamandır Türkçe duymuyordum bu arada. Abla da Türkmüş. Yavaş ay. Teyzeyi sıkıştırdık arada.
Teyze kolay gelsin.
Trafik çok sıkışık burada ya. Acayip yani. Böyle diyor. Ay burada da mı Türkler? <laughs> Evet arkadaşlar, Hacı abi kökledi gazı, yardırıyoruz. Burada da bu arada lokallerin yaşadığı evler var arkadaşlar. Buranın lokal insanlarının yaşadığı evler. Burası halihazırda bir kasaba.
Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz üzere kokonat ve muz ağaçları var. Bak bunların hepsi kokonat ağacı. Evet arkadaşlar, şimdi burada bulunan tapınağa geldik. Hemen tapınağın adını size telaffuz etmeye çalışacağım. Wat Kaen Kan Karoen diye, nasıl okunduğunu bilmiyorum ama bu şekilde dilimin döndüğünce telaffuz etmeye çalıştım. Şimdi buraya geldik. Evet arkadaşlar, şimdi uyuyan Buda heykelinin olduğu yere geldik. Bunu size söylemiştim, anlatmıştım ama arkadaşlar tekrardan söyleyeyim. Bu nasıl yapılmış? Bu bir bahttan yapılmış. Demir bir baht, böyle şöyle küçük bir para. Bu bir bahttan yapılmış bir Buda heykeli. Uyuyan Buda heykeli diye geçiyor arkadaşlar burada. Şimdi onu göreceğiz. Hatta daha yakından gördüğümüz zaman da daha iyi böyle aklımıza da pekişmiş olur hem de. Öyle girelim. Evet. Tam olarak burada arkadaşlar. Bu heykel bu arada 100.000 adet bir bahttan oluşuyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada ayakkabılarımı çıkarmam lazım. Bakın. Bunların her biri para ve her biri bir baht. 100.000 baht var burada. Evet, şöyle göstereyim. Evet, şimdi uyuyan Buda'nın hemen yanında bulunan bir adet daha böyle tapınak var. Oraya geldik. Tabi buranın içine giremiyoruz. Yani içeriye giremediğimizden dolayı buradan göstereyim. Ayakkabı da çıkarmaya gerek yok. Yan taraflarına gidelim. Var mı bu taraftan girişi? Bakayım. Yok. Evet, bu taraftan da yok girişi. Burası biraz kirlenmiş bu arada ya. Aynen. Şöyle diğer tarafından geri döneyim. Evet. Çok güzel ya. Gerçekten müthiş yani. İnanılmaz bir yapı. Çok beğendim. Evet, şimdi gidiyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi bu tapınağı da bitirdik. Şimdi yola devam. Şimdi geldik. İlk önce bizi uyuyan Buda heykeline götürmüştü. Şimdi de az önce söylediğim tapınağa geldik. Aa, burada da mumlar varmış bak böyle. Abi yapıyor burada bak mumları. Hello.
Evet, böyle tütsüler ve mumlar var. Bunları böyle ücretli bir şekilde alıp yakıyorsun.
Kağıtlar.
Evet, bu arada şuradan almış olduğumuz tütsüyü yakalım. Oo, bayağı iyi. Şimdi böyle diktik arkadaşlar. Hiçbir şey ellemeyeceğim. Bunu böyle direkt şey yapacaksın. Hiçbir şey çıkarmaz. Sadece mumu yakacaksın ki tütsüleri tutuştursun diye. Sonrasında bırakacağım, böyle dikeceksin, anladın mı? Ya mum bu tütsüleri tutuşturmak için. Evet arkadaşlar, şimdi biraz çevresini gezelim. Huu, inanılmaz sıcak. Bu arada bak, bu zillerin her birinin farklı farklı anlamları var. Hatta şöyle yapalım, bir tanesini telefondan okutalım, ne anlama geldiğini okuyalım. Çocuklar ve torunlar bunu Kunmae Lexi Tang'a ithaf ediyorlar demiş. Altında da 5200 baht yazıyor. Yani bu yaptırılması herhalde, anlamadım tam olarak ama. Yani her birini birilerine ithaf etmişler tabiri caizse bu şekilde. Evet, burada da yine heykeller var. Bu şekilde. Anam. Balık besleme şeysi varmış. 10 baht. Balık besleyelim abi. Hatıra paralarımı atmayayım da. Heh, tamam. Evet, bahçesi de bu şekilde. Evet. Şimdi gidebiliriz. Burası da böyle bir tapınaktı arkadaşlar. Buradakiler bir önceki videoda gösterdiğimiz gibi değil. Yani oradakiler bayağı şehrin içerisinde olduğundan dolayı. Ya burası kasaba arkadaşlar. Kasabada o yüzden biraz daha böyle minimal şekilde tasarlanmış. Minimal şekildeler. Öyle çok fazla büyük değiller yani. O şekilde. Şimdi tekrardan yola devam. Ben az önce bu arada arkadaşlar balık yemi almıştım ya. Daha doğrusu almadım. 10 baht verdim. Normalde balık yemi veriyormuş. Problem yok. Balık zaten yani. Balığa gitti. Bir tane daha 10 baht verdim. Balık yemi aldım. Balıklar da buradalar bak. Şimdi besleyeceğim biraz. Hadi bakalım. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Balıkları besliyoruz. Gel. Baksana kocamanlar bak. Hop hop hop. Oo. Bebişler.
Çok kocamanlar lan.
Evet, balıkları da besledik. Şimdi devam. Bak buradalar balıklarda. Bebişler. Tekrardan. Evet arkadaşlar, şimdi yavaş yavaş turun sonuna geliyoruz gibi. Artık saat 1 oldu. Biz de ortalama 11 gibi falan binmiştik. 2 saattir yoldayız. Tur da 2 saatlikti. Şimdi yavaştan başladığımız noktaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik tren istasyonunun olduğu markete. Çok az şöyle bir yürüme mesafemiz var. 1-2 dakika. Şu parka geldik, otoparka geldik. Otoparka bırakacağız. Bıraktı abi arabayı. Bizi de burada bıraktı. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Railway Market. Böyle tren yolu. Burada marketin başlangıcı. Dediğim gibi tam olarak dakika sonra, 45 dakika sonra tren gelecek. Evet. İnanılmaz ya gerçekten. Çok fazla iyi yani. Evet, burada yemek yiyebileceğiniz bir yer var. Evet, bu şekilde. Bu tren geldiği zaman arkadaşlar bu arada bunları hemen topluyorlar. Bu şekilde. Evet. Hediyelik eşyalar. Çok iyi ya. Evet, burada da sebze meyve bölümü var arkadaşlar. Şöyle bir ejder meyvesi 50 baht. Gördüğünüz üzere elmalar var 10 baht. Mandalina. Bu şekilde. Abi tren buradan nasıl geçecek ya? <laughs> Çok merak konusu açıkçası. Burada çok ağır bir koku var. Ha bak burada timsah kafaları. Sorry, is this real?
Yes.
Yeah. Oh my God, gerçekmiş bu. Baksana abi. O bayağı sivri dişi bu arada. Çok fazla bildiğin şey gibi. Also they are real?
Yeah.
Really? Oh my God. Oğlum bunlar da gerçekmiş. Baksana böyle bir böcek mi var lan? <laughs> Abi şaka gibi ya.
Vallahi bu gergedan böceği, bu çok değerli bir böcek.
Şuna bakar mısın? Bu ne böyle? Kelebekler var burada. Şundan bu arada sattıklarını gördüm arkadaşlar. Bundan yiyeceğiz. Nasıl yiyeceğiz bilmiyorum ama. Evet bak bunların hepsi gerçek bu arada arkadaşlar. Akreplere bakar mısın? Abi şeyi de duruyor. Kuyruğu da duruyor yani. Normalde yemek için olanların kuyruklarını çıkarıyorlar arkadaşlar. Zehir biliyorsun kuyruğu. Evet bak bunlar da aynı. Bu timsah derisi direkt.
Bu şekilde. Bir sürü böcek. Aman Allah'ım. Evet bak burada ahtapot var. Burada ablam balık temizliyor. Kuru balıklar da var aynı zamanda. Yine sebze meyve. Oo sarımsak. Bak Tay çilisi varmış burada. Tay acısı. Burada paketlenmiş balıklar var. Ortalama yarım saat kaldı arkadaşlar bu arada trenin gelmesine. Muzlar var burada. Anam. Evet bak burada yine balıklar var. Tam da güneşin geldiği yere koymuşsun abla. Bu balıklar orada sıkıntı yaşarlar yani. Evet burada kurutulmuş meyveler var bu arada. Evet burada da paketlemişler yine meyveleri. Evet 100 bahta satıyorlar. Yani şu poşet 100 baht arkadaşlar. Yine burada kurutulmuş meyveler var. Evet şu anda pazarın sonu. Biz şimdi buradan geri dönelim. Oturabileceğimiz güzel yerler vardı. Oralara gidelim ve orada treni bekleyelim. Hem bir şeyler içelim. Yine hala sıcak ve tam olarak öğlen saati olduğundan dolayı sıcak artık hani üst düzey yükselmeye başladı. Ondan sebep abi geri dönelim, bir yer bulalım, oturalım, bir şeyler içelim. Sonra da trenin gelişini izleyelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar şu an trenin gelmesine 3 dakika kaldı. Buradan gelecek. Ondan sonra bunlar da yavaş yavaş toparlanacaklar. Hadi bakalım görelim. Evet şimdi bak toparlanmaya başladılar abi. Yüksek ihtimal buraya kadar geliyor. Ama ne taraftan gelecek onu bilemiyoruz şu an. Herkes buraya doğru <laughs> bakıyor. Herhalde buradan gelecek. Evet bak anons yapılıyor. Ya yüksek ihtimalle buradan gelecek ya bu arada. Çünkü herkes bu tarafta yani. Evet bak toplanıyorlar. Tenteleri kaldırdılar. Nerede? Herkes sokaklara döküldü bak abi. Evet arkadaşlar bak şimdi yol komple açıldı. Nerede? Hala görünürde bir şey yok. Ses geliyor. Evet korna sesi geldi az önce. Geliyor mu? Ha vallahi geliyor. <laughs> Geliyor. Aa çok iyi. Evet yavaş yavaş geliyor arkadaşlar. Bak bu olay çok iyi ya. Resmen şu an tren istasyonundayım. Pazarın içerisindeyim. Ve tren geliyor. Az bir mesafe kaldı. O salak vurdu adama. Geri zekalı. Adama vurdu. <laughs> Adama çarptı. Bak. Görüyorsun. Bak. <laughs> Aklı gitti. Hello.
Öyle çok eğlenceli, çok eğlendim şu an. Tam olarak kırmızı çizgi. Gitti. Evet arkadaşlar, tren gittikten sonra yolun son hali böyle. Tren gelirken toparlanıyorlar hemen. Gidince de tekrardan açıyorlar bu şekilde. Evet, çok güzel bir video oldu. Biz çok eğlendik. Bugün müthiş şeyler yaptık. Ben inanılmaz keyif aldım ve aynı zamanda çok böyle tatlı da bir yorgunluk çöktü üzerime. Şimdi tekrardan o bizim abiyle kaldığımız yere doğru gideceğiz. Yani bugün turumuz tabiri caizse bitti. Buraya kadardı. Şimdi tekrardan dediğim gibi kaldığımız yere geri döneceğiz. Bu videoyu da hazır böyle olayın içerisindeyken bitirmek istiyorum ben. Güzel oldu, çok eğlendik, çok keyifli bir video çıktı. Şimdi şöyle yapalım. Diyelim ki buraya kadar İzlediyseniz beğenip yorum yapmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir de yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani yorum yapın. Yorum yapmak iyi bir şey. Bizi öne de çıkartıyor. Güzel oluyor. Yani destek amaçlı hem beğenip hem yorum yaparsanız çok mutlu olurum. O zaman şöyle yapalım. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun tekrardan her şey için. Ne diyoruz? Ciao.